Evet, geliyor. Şut. Olmadı bu sefer. 4A sınıfı 3D sınıfı 0-0. Birazdan Arda oyuna girecek burada. Evet, 3 4A sınıfı avut. Kaleci Kaan. Ufuk topu alamadı. 3D sınıfının en etkili oyuncusu Ufuk. Evet, Ufuk gole gidiyor. Bir direğe nişanladı. 3D sınıfı büyük bir fırsat kaçırdı. Ufuk. Kale boş. Muhammed kaçırdı. Evet, oyuncu değişikliği. Arda giriyor. Muhammed Ali İbrahim çıkıyor. İbrahim yedeğe gel. Gol! Gol! Mustafa vuruyor. Mustafa vuruyor. Ufuk'a çarpan top. 3D sınıfı aradığı golü birazcık tesadüfle buldu. Şimdi Mustafa yüzünü tutuyor. Yüzüne çarptı top. Evet, 3D sınıf. Arda orada. Samet Ufuk gole gidiyor. Siraç orada. Ömer Asaf var sadece ve gol. İkinci gol. 2-0 oldu. Evet. 3'te 2, 4A 0. Kaleci Siraç. Siraç kalesinde. Orada bir anlaşmazlık. Verdi arkadaşına. Oyna. Samet alamadı. Ufuk Ali girdi. Arda bırak topu arkadaşına. Evet. Fol. Fol var orada. Fol var. Evet. Fol var. Ufuk Ali kullanacak. 3D sınıfı kullanıyor. 3D kullanıyor. Baraj yapın. Baraj yap. 4A sınıfı baraj yap. Evet, 2-0 oldu. Siraç kalesinde. Ufuk Ali. Korner. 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 Şimdi korner kullanacak. Korner. Korner.
Diyor yani. Artık
Evet, kaleci Kaan canı sıkıldı orada. Kendisine top gelmiyor epeydir. Samet evet bugün takımda yerini aldı. Mendil kapmacaya giremedi. Evet, Ufuk Ali, önemli Ali. Evet. Evet, orada top atış bir türlü kullanılmıyor. Arda kullandı. Ufuk Ali şut. Out. Evet. Şimdi 3D sınıfı kalecisi Kaan'ın canı sıkıldı epeydir. Aa, bu arada beklenmedik bir gol. Kamera yakalayamadı maalesef. Samet'ten 3. gol.
Benden birinci gol.
Evet. Mustafa, ne dersin maç hakkında? Memnun musun skordan? Muhammed, maç hakkında ne dersin? İyi mi? 3-0.
Annem beni futbol kursuna yazdı.
Evet. Annesi futbol kursuna yazdıracak. Ufuk Ali gole gidiyor. 3D sınıfı 4. golü attı. 4-0 oldu. 3D sınıfı. Yani bu takıma Kerem girebilirdi mesela. Evet. 4-0. Evet, Mustafa, Muhammed. Evet. 4A sınıfı. Evet, 4A sınıfı orada pasını verdi. Yani çıkmakta zorlanıyor. 3D sınıfı büyük bir baskı kurdu Muhammed. Mustafa alamadı. Arda karşıladı ama şimdi gole gidiyor 4A sınıfı. Kaan var orada. Kaan gene kalesinde devleşti. Faul yok. Kaan kalesinde devleşti gene. 4-0. Evet. Ufuk Ali önü müsait, gole gidebilir bu. Oyna, oyna, oyna. Muhammed kafayla karşıladı. Evet. Mustafa. Mustafa'dan önce korner. Korner 3D sınıfı kullanıyor. Korner, korner, korner. Evet, Muhammed topu korner köşesine koydu. Arkadaşlarına bakacak. Pas vereceği bir arkadaşı. Evet, ne oldu orada? 3 adım, evet. Evet, tamam. Kullan. Yani orada. Evet, 4A sınıfı ani bir hata çıkabilir şimdi. Evet. Burada sıkıştı top. Oyna. Oyna, orada bir şey yok. Kamera açık. VAR'a gider. Gerekirse VAR'a giderim, bir şey yok.
Hocam gerçekten burası mı? Hocam eli kanıyor, faul. Eli kanıyor, faul.
Yok.
Eli kanıyor, kanıyor.
Evet, Sıraç itiraz ediyor. Niye Sıraç? Bunu bu YouTube'a koyacağız biliyorsun. Evet.
Hocam ben de oynayayım mı? Ben de oynayayım mı?
Kim o?
Ben de oynayayım mı?
4 ama. Gel. Sen de gir. Bir çaldı ya. Oyna. Teneffüste devam et. Devam et. Devam et. Devam. Devam. Devam et. Devam et. Oyna 4-0.
Evet, 3D sınıfı bir üst sınıfı 4-0 yenmek üzere. Ve Mustafa. Aa, Mustafa düştü. Mustafa düştü. Kendi takıldı.
Korner.
Evet, orada out sanırım.
Korner hocam.
Kim o? Arkamdaki.
Siyah sarılı.
Evet. Bakıyoruz. Evet, Mustafa bir o kalede bir bu kalede bugün. Muhammed bugün biraz durgun. Evet. Haydi Muhammed. Evet, Muhammed şimdi hemen golünü de atabilir. Çünkü çok fırsatçı bir oyuncu. Ama biraz oyuncu sayısı fazlalaştı galiba. Out. Muhammed ileride kal. Sana top gelir. Muhammed top sana gelsin. Sen topa gitme. Evet. Şimdi Muhammed. Out. Muhammed ileri git. Kaan sana vursun. Out. Kime değdi ki? Out, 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 out. Out. Muhammed'e at Kaan. Kaan bomboş. İleriye vur. Kaan vursan ileriye. Geç kaldı. Ama aldı Muhammed. Evet. Out, out, out. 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 Evet, şut. Out. 4A sınıfı gole çok yaklaştı. Muhammed'e gönder. Kaan, Muhammed boş.
Ayağıma da bir şey oldu ayağıma.
Kaan degajman yapacaksın oğlum. Evet, iyi gönderdi aslında. Muhammed.
Hocam bakın maçtan düşe düşe ayağıma ne oldu?
Ha, bisikletten oldu o.
Fazla bisikletler oldu.
Bisikletten oldu. Evet, out. Evet, Samet. Samet kullandı. Tamam, oyuna gir. Zaten 2 dakika bir de seni oyunda görelim kamerada. Gol, gol. 4-1. Bırak Muhammed'e bırak. Evet, kaçıyor goller. Goller kaçıyor. Evet, ne oldu orada? Out. Evet, 4A sınıfı gol aramaya başladı. İlk golü attılar. Daha baskılı oynamaya başladılar. Şimdi 3D sınıfı çıkmakta zorlanıyor. Siraç yok, Ömer Asaf. Ömer Asaf. Samet kurtardı.
Öğretmenim, ben de oynayabilir miyim?
Bitiyor zaten, bir dakika kaldı, girme. Girme girme, bir dakika kaldı. Samet.
Öğretmenim, avut olmuştu, oradan tutabilir.
Evet, orada bir şey yok. Oğlum, Ufuk Ali bekliyor Samet, biraz acele edin. Evet. Muhammed Mustafa'ya vermek istedi.
Hocam, bu çocuğa da oynamak.
Orada eş o,
Hocam, olmaz ya, başkasının o.
Avut. Oğlum, Ufuk Ali bomboş. Ufuk Ali bomboş. Tamam. Evet, İbrahim çıkardı. Muhammed. Evet. Yok, orada bir şey yok. Sert. Korner kendi kalesine.
Koluma da çok
Zil çaldı mı?
Hocam, ben 2 dakika su içip geliyorum.
Tamam, bitti zaten. Evet, maç 4-1 sona eriyor. 10 dakika.
Yendi.